Evet, yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir şeyler söylemek isteyen var mı? Şarkı söylemek isteyen, bir mesaj iletmek isteyen topluma. Kıtlık olabilir, siyasi mesajlar olabilir.
Sahil yürüyüşümüz bitti. Şimdi de çay içmek için ormana geldik. Çok güzel bir ortam. Çayımız, kahvemiz, sevdiklerimiz yanımızda. Biraz da burada oturup pazar gününün akşam saatini tamamlayacağız inşallah. Sağlıklı bir şekilde. <laughs> Emine Hanım da karşıda ağacın dibinde oturuyor. Dünyadan uzak.
<laughs> Bir yer bulalım dünyadan uzak.
Evet, kendini şu an sessize almış durumda Emine Hanım. Karşımda eniştem, yan tarafımda eşim. Herkes şu an ruhunu dinlendiriyor.
<laughs> Olmayan ruhunu bilirsek. <laughs> Yok yok. Şakaydı bu. Herkes olmayan ruhunu
Evet evet. Günün yorgunluğunu atmaya çalışıyor. Haftanın yorgunluğunu.
Evet.
Güzel oldu. İnşallah tekrar olur.
Herkes bir yer bulalım dünyadan uzak dedi ve Belgrad'a geldik. Dünyadan uzak mı burası?
Evet evet. Bütün trafiğin keşmekeşinden, kalabalıklardan uzak. Sadece ağaçlar, kuşlar ve biz. <laughs>
Kuşlar demişken şey var ya, o ağacın altını diye bir şarkı var ya.
Geldi. Evet Emine Hanım, o ağacın altını bilmem hatırlar mısın?
Anıyor musun?
O güzel günler için. Bilmem, bilmem anıyor musun? Bilmem anıyor musun?
Gölgesinde
mevsimler boyu oturduğumuz,
hep beraber
el ele hayaller kurduğumuz, kimi üzgün, kimi gün neşeyle kavruldu. O ağacın altını bilmem anıyor musun?
O ağacın altını
bilmem anıyor musun?
Dargın ayrılmayalım
diye koştum peşinden.
Dargın ayrılmayalım
diye koştum peşinden.
Gözlerim vagonları
dolaştı üzgün üzgün, dolaştı üzgün üzgün. Gözlerim vagonları dolaştı üzgün üzgün, dolaştı üzgün üzgün.
Çıkmadım Pencereye ne göründün ne güldün.
Çıkmadın pencereye, ne göründün ne güldün.
Ay.
Gözlerim vagonları dolaştı üzgün üzgün. Dolaştı üzgün üzgün.
Şimdilik.
Evet, hem biraz çayımızı içelim. Biraz sohbetimize devam edelim. Tekrar başlarız olmazsa.
Engin Hocam.
Hemen kamerayı oraya doğru götürelim o zaman. Madem söyleyecekleri var, dolu olanlara gidelim.
Mikrofonu da alalım.
Şimdi Engin Hocam. Benim sesim yok yani, ben şarkı söyleyemiyorum ama şöyle ufak bir söyleşi yapmak istiyorum. Bugüne özel. Öncelikle Zeki enişteme teşekkür ediyorum. Bizi buraya getirip hani güzel bir kahvaltı yaptık.
Aynen.
Ardından çok güzel bir sahil gezmemiz oldu. Onun neticesinde sonra ormana geldik. Tabii ki çay içeceğiz. Çay yudumluyoruz ama burada çay yudumlarken güncel her şeyi konuşuyoruz. Öncelik bir arada olma sebebimiz. Tabii ki İstanbul'un boş olması. Çok mutluyuz. Seninle de ayrıca mutluyum. Tabii bunu her seferinde dile getirmeyeyim.
Hı? Var mı mesajın izleyicilere? Evet.
Herkese deminki gibi söylediğim gibi iyi pazarlar diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum.
Evet.
Başka söyleyecek bir şeyim yok Engin'ciğim. Herkese selamlar diliyorum. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Herkes kendi kadarınca eğlenmeye çalışıyor. Engin'im şu telefonla bir görüşmeyi bitireyim, sana tekrar döneyim, beraber eğlencemize devam edelim.
Tamam. Şu an Zeki eniştem çok yoğun. O yüzden Erhan enişteme geçiyoruz.
Evet.
Mutlu pazarlar diliyorum herkese.
Enişte söyle söyle Allah'ını seviyorsan.
Teşekkür ederim.
Ha öyle mi?
Tabii.
He, ben mesajı şimdi aldım.
Tamam.
<laughs> Alalım mı?
Yok zaten bugün.
Hı?
Yasak zaten bugün.
Bak tam böyle karlı kayın ormanı işte al.
Ablana gitsen. Sen ablana git. Ablan buraya gelmesin. <laughs>